Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, şu anda veteriner Metin Orhan'la beraberiz. Kendisi zaman, aynı zamanda biliyorsunuz belediye meclis üyesi. Ee, bugün günlerden cuma, e, sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerden birindeyiz. Ee, kendisi veteriner hekim. Ee, özellikle pet hayvanlar üzerine kendisini e, özellikle ona yükleniyor. Az önceki yaptığımız sohbette onu da söyledi. Ee, şu anda bir hastanız vardı galiba.
Evet, bir idrar yolları problemi yaşayan sistit vakası dediğimiz bir hastamız vardı. Onun tedavisini yaptık. E, malum biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı olan günlerde biz e, evlere gidip hasta sahiplerimize bu şekilde ve hastalarımıza bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bu sayede de sağlık sorunlarını aksatmamaya çalışıyoruz.
Bu arada biz biraz sosyal mesafeyi, biraz alışkanlıklarımızı hala atamamışız demek ki. Ben müsaadenizle biraz daha şöyle açılmak istiyorum. Ee, şimdi ben şöyle bir şey aklıma geliyor. Yani ben yayınlarımızda genelde belirtmeye çalışıyorum ama sokak hayvanları bu dönemde biliyorsunuz e, gıda ve içecek sıkıntısı çekiyorlar. E, bu mesajları hep veriyoruz. Ben şunu da merak ediyorum. Siz de elbette böyle bir mesaj vereceksiniz ama e, biliyorsunuz özellikle kedilerin e, ölümlerinde e, araç altına e, ezilme önemli bir yer tutuyor. Fakat bu dönem araç yok piyasada. Acaba diyorum önümdeki, önümüzdeki dönem bu kedi nüfusunda, köpek nüfusunda, popülasyonunda bir artış bekleyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle artık e, e, bu dünyamız üzerinde bir gerçek. Evcil hayvanlar hayatımızın belli bölümlerinden, hatta çoğu bölümüne artık girmeye başladı. E, bu sayede de insanların e, toplumsal bilinci üst seviyeye çıkmaya başladı. E, biz hekimler olarak, e, sağlık sektöründeki diğer arkadaşlarımız olsun, e, bu noktada elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Onlar, hayvanlar bizim hayatımızda bir mal veya ne bileyim bir eşya değil. Onlar bizim hayatımızda birer canlar. Onlarla yaşamaya, bundan sonraki dönemde de hep onların varlığına alışmak zorundayız. Bu sayede de ben de sizin sayenizde de Ethem Bey'e teşekkür ediyorum. Buradan arkadaşlarımıza, halkımıza bir sosyal mesaj olarak belirtmek istiyorum. Bu günlerde en azından sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde dışarıdaki canlarımızı unutmayalım. Onlara en azından evimizin önünde, apartmanımızın önünde bir kap su, bir kap mama bırakırsak hepimiz için ve insanlık için çok güzel şeyler başarmış oluruz.
Evet, e, Dalaman'da bu Cumhuriyet Halk Partisi e, ilçe başkanı bir mama dağıtımı yapmıştı e, hayvan barınağına. Hı hı. Sayın e, Muhammed Karakuş da e, Kö- köpekler ve kediler için mama bırakmıştı. E, ama ondan sonra bir daha göremedik. Bunun devamını bekliyoruz.
İnşallah ben de bir meclis üyesi olarak bunu ilk gündemimizde, ilk toplantımızda dile getireceğim. Bu sayede de hem meclis olarak hem belediyemiz olarak ve örnek oluruz buradaki vatandaşlarımıza ve daha güzel işler yapmaya adım atmış oluruz açıkçası.
Şimdi nasıl geçiyor gününüz? Mesela telefon mu geliyor size? Bir herhangi bir mesela e, hastanız olduğu takdirde e, hastanın sahibi yani e, kedinin köpeğin sahibi sizi mi arıyor telefonla?
Evet, şimdi telefonumuz zaten her hasta sahibimizde var veya normal internet üzerinden veya kartvizitlerimizden bize ulaşabiliyorlar. Bu noktada biz direktmen telefonla irtibata geçiyoruz. Telefon ettiklerinde biz evlerine daha ziyade gidiyoruz. Çünkü sokağa çıkma yasağı uygulandığı için.
Evet.
Çok acil vakalar, emergency yani acil dediğimiz olaylar olursa onda e, gene biz kendimiz devreye girerek hastamızı kliniğimize alıp klinikte yatış veya operasyon ve cerrahi müdahale gerektiriyorsa onun işlemlerini o sayede yapmış oluyoruz.
Yani siz de bir sağlık çalışanısınız yani.
Kesinlikle.
Değil mi? Yani o sınıfa giriyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, o sınıfa belki literatür olarak henüz çabalarımız daha var, sağlık e, kuruluşları arasında geçmiyoruz ama e, kesinlikle bir sağlık çalışanıyız.
Ee, son olarak Metin Bey, vermek istediğiniz başka bir mesaj var mı vatandaşlarımıza?
Ben bu sayede size öncelikle teşekkür ediyorum.
Sokağa çıkma konusunda.
Sokağa çıkma konusunda herkes burada mesajım, biz sağlık çalışanları olarak en üst seviyede önlemleri almak için çaba ve gayret gösteriyoruz. Bizlere yardımcı olmak adına e, ne olur halkımız da vatandaşlarımız da evlerinde kalarak bu mücadeleye biraz daha katkı sağlamış olsun.
Ee, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun, size de iyi çalışmalar.